Selam arkadaşlar. Oyun nokta net kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gelişiyoruz'un üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Hemen bunları toplayalım bir. Lazım olacak biraz sonra bir şey basabilmek için. Ben de şunu basmayı istiyorum ama maalesef basamadım, gitti. otuz sekiz bayağı güzel birikmiş iksirler. on dört saat kalmış. Bize biri saldırmış. Bakalım izleyelim nasıl saldırmış arkadaş. Ben almış ama nasıl almış? O iki yüz bin kademe arkadaşlar. Ama güzel yüzde almış. doksan okçu doksan barbarlı. yüz beş tane adamım var. Hemen adam basalım. Neyse arkadaşlar, bu seferlik taş bastım. yüz altmış altı güzel. Maalesef yok. dört yüz seksen iki bin o. yüz bin içinde de almam. yüz yetmiş. Deneyelim arkadaşlar. Devam edelim. Yok, bunda da yok. Aha, boş. Adam toplamış. Klan savaşı nasıl gidiyor? Daha başlamamış. Tıklayalım bakalım ne var. Bakın.
Erinmeden on iki seviye topçular nasıl ya-, toplayıcılar nasıl yapıyorsunuz ya? Benimki daha dokuz, on, on bir, on iki vardı. Gerek yok. Aslında alırdım ya ben bu arada. üç yüz bin olsa alırdım. yüz doksan iki bin maalesef. yüz on üç bin maalesef. Toplamışlar. Yani bu savaş yapamayacağım arkadaşlar. Hiç ganimet yok. Şu anda bir tane işçimiz var. Ne bassam? Gördüğünüz gibi altmış beş seviye olacağım. Yani bu da bir gelişi olsun. Çünkü ben baştan başlamak istemiyorum. Niye derseniz zaten benim köyümde güzel bir köy değil. Sadece inşaatım güzel. Köy binası güzel. Öbürleri başka bir şey baş beş para etmez. Keşke desen sadece bir tane onun var. Daha golem açık değil. Yakın bir zamanda golemi de açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizle beraber. Öncelikle bunu basmam lazım. altı gün. Bakalım bunun kaç saati? Bir gün altı saat. üç gün kalmış Zeyyar için. Bu da on dört saat. Yeterli kolay. Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek için hoşça kalın.